Tarımla ilgili hem evet hem üretimle ilgili hem hastalıklarla ilgili hem yeni çeşitlerle ilgili e, türlü kitaplar, her dalda olan kitaplar var. Bölgemize özellikle.
İsmim Mustafa Acar. Bursa İnegöl Hamamlı Köyü'nde oturuyorum. Mesleğim olan baba mesleği çiftçilik yapıyorum. Yaklaşık yirmi sekiz yaşındayım. on beş yirmi senedir bu sektörün içindeyim. Ben genç çiftçiyim. Domates dikmek istiyorum. Hep kulaktan dolma bilgiler var. Ama kütüphaneye girdiğimiz zaman kitapta neler yapmamız, ne kadar dönüme ne kadar almamız gerektiği, gerektiğini görüyorum. Ondan sonra gübrelemesini, ilaçlamasını görüyorum. Bu anda bilgilendirmeler var. Tabii bunları okursak. Bizim sıkıntımız hep büyükten duyma, o işi yapma olmaz, bu işi yapma olmaz. Burada gerekli bilgi ve teferruat var. Bunlardan yararlanarak verimli bir çiftçilik yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu yapılan kütüphanenin yani özellikle genç çiftçiye, konu hakkında daha bilgili olmayan çiftçiye yardımcı olacağını düşünüyorum.
altmış beş yaşındayım. kırk, yaklaşık kırk yıldır Hamamlı Köyü'nde meyvecilikle uğraşmaktayım. Ee, önceden tecrübelerimize dayanarak e, babalardan öğrendiğimiz bilgilere göre meyvecilik yapmaya uğraştık. Tabii ki bunlarda başarılı olduğumuz zamanlar da oldu. Başarısız olduğumuz zamanlar da oldu. Bu başarısızlıklarımız tamamen tecrübe bazen yanılabiliyor. Azıcık da bilgiye dayanmalı. Bu bilgiye dayanmayı deyince işte bu yeni açılan kütüphanemiz bu bilgiye dayanmayı destekleyecektir. Gençlerimiz bu kitapları okuyarak e, bu tecrübe, e, hem tecrübeleri hem de bilgiyi birbirine harmanlayarak daha güzel bir verimli çiftçilik yapılacağını umuyorum.
İsmim Recep Ötünmek. Hamamlı Mahallesi muhtarıyım. Köyüm uzun yıllardır e, altı yüz elli yıllık bir köyümün geçmişi var. Uzun yıllardır köyüm meyvecilikle kazancını sağlıyor. İşte meyve, işte elmadır, armuttur, tarımla ilgili her türlü e, bir narenciye hariç bunları biz kendimiz üretiyoruz. Bu konuyla ilgili sağ olsunlar işte belediye başkanım, kaymakamım, bununla ilgili köyümüze bir tarım kütüphanesi kuralım. Ben de dedim bu bizim köyümüz için çok güzel bir şey olur. En azından gençlerimiz buradan bir kitap alıp da okuduğu zaman daha bilgili olur, daha, e, daha güzel olur düşündüm ve bu projeyi Çok güzel karşıladım. E, kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Bir de İnegöl'ün ilk meyveci köyü olmasının kadarıyla ilk önce buradan başlayalım.
Burayı seçmenizin sebebi de çok güzel.
Evet.
İnegöl Belediyesi olarak e, kırsaldaki gelişimi önemsiyoruz. Şehircilik anlamında yapmaya çalıştığımız e, işlerimiz var. İşte buraların altyapılarının, e, üst yapılarının yenilenmesi, buradaki yaşamın merkezdeki yaşam gibi e, benzer hale getirilmesiyle ilgili e, şehirleşme çabası devam ediyor. Pek çok eksiğimizi gidermek üzere adımlar atıyoruz Büyükşehir Belediye'mizle beraber, ama bunun yanı sıra insanımızı geliştirmek üzere, insanımıza yatırım yapmak üzere adımlar da atıyoruz. Biliyorsunuz özellikle kurduğumuz kooperatif olsun, beraberinde çiftçimizin eğitimi, donanımı geliştirilmesi olsun, bununla ilgili tüm paydaşlarımızla heyecanla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Festivaller, programlar, sunumlarla, yeni ürün geliştirme çabalarıyla insana yatırım yapmaya devam ediyoruz. Burada da belki Türkiye'de ilk olacak bir tarım kütüphanesinin, mini bir tarım kütüphanesinin aslında tanıtımını yapmış oluyoruz burada. Bunları da çoğaltmak istediğimizi ifade ediyorum. Şehir merkezimizdeki kahvehanelerde de her kahvanede mutlaka bir kitap köşesi olması üzerine çalışmalar yürüttüğümüzde ifade ederek çalışmanın hayırlı, hayırlı olmasını diliyorum.
Bakınca belki küçük bir şey gibi duruyor ama hakikaten etkinliği sağlayacağı çıktılar çok çok kıymetli. Ee, bilginin olduğu yerde bilgi güçtür insan için. Bu sanayide de böyle, tarımda da böyle, teknolojide de böyle. Bilgi sahibi toplumlar e, ilerlemiştir. O yüzden burada sadece e, bir kütüphane mantığıyla değil de e, spesifik olarak e, bu bölgenin ana unsuru olan, ana geçim kaynağı olan tarıma yönelik özel bir köşe oluşturulması hem düşünce olarak hem uygulama olarak gerçekten çok takdire şayan kıymetli bir çalışma.